Bir ayağımız ahiret çukuruna düştü. Bir gün ölüm gelecek bizlere. Annelerimizden, babalarımızdan, yakın akrabalarımızdan ölenler var bakın. Öldükten sonra bir daha geri gelmek yok kardeşlerim. Onun için ne yapalım yapalım, ahiret için hazırlanalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Et dünya mezraatül ahire, dünya ahiretin ziraat tarlasıdır buyurdu. Dünyada ekersek ahirette biçeriz kardeşlerim. Evet, yine buyruluyor ki Recep ekin ekme ayı, Şaban sulama ayı, Ramazan hasat ayıdır. Recep rüzgar gibi, Şaban bulut gibi, Ramazan yağmur gibi. Yine Zinnuni Mısri şöyle buyuruyor. Recep günahları bırakmak, Şaban ibadetlere yönelmek, Ramazan da derece bakımından yükselmektir. Recep ağaç, yapra- ağaç yaprağı, Şaban meyvesi, Ramazan da toplama zamanıdır. Recep tevbe ayı, Şaban muhabbet ayı, Ramazan karabet yani Allah'a yakınlaşma ayı. Recep cefayı terk yani günahları terk etme ayı, Şaban amel ve vefa. Şaban ayında da amellerimizi çoğaltacağız. Ramazan sıdk ve sefa ayıdır. Ramazan'ın biliyorsunuz evveli mağfiret, ortası rahmet ve sonu da cehennemden azattır. Rabbim Celle Celaluhu Ramazan'a ulaşıp affolunmayı cümlemizde nasip eylesin. Recep hürmet ayı, Şaban hizmet ayı, Ramazan nimet ayıdır. Şimdi Recep ayında elimizden geldiği kadar çok aşırı değil de oruç tutarsak iyi olur. En azından üç gün evvelinde, üç gün ortasında, üç gün sonunda veya pazartesi, perşembe günleri bile tutsak yeter. Orucu en çok Ramazan ayına ayıracağız. Ama bedenimizi alıştırmak için gerek Recep ayında ve gerek Şaban ayında biraz oruç tutmak lazım.
Takvamızı artıracağız bu mübarek günlerde. Günahları terk edeceğiz. Namazları, beş vakit namazı eksikliğimiz varsa tamamlayacağız. Farz namazlardan eksik bırakmayacağız. Hatta nafile namazlara yöneleceğiz. Teheccüd namazı yani gece namazı müekket sünnetlerdendir kardeşlerim. Gece namaz kılalım ve ümmeti Muhammed'in selameti için dua edelim.